Merhaba, ben Özgür Ertunç. Özyeğin Üniversitesi'nde termo akışkanlar mekaniği alanında dersler verip araştırmalar yapmaktayım. Akışkanlar Mekaniği Laboratuvarı'nda TÜBİTAK'tan destekli damlacık ve sprey teknolojileri üzerine olan projelerde çalışmaktayız. Örneğin bu düzenekte damlacıkların hareketli yüzeylere çarptığında ne yaptığını inceliyoruz. Bu çalışma sprey ile kaplama süreçleri, içten yanmalı motorlar ve uçak motorlarındaki yakıt enjeksiyon sistemleri gibi birçok kilit teknolojinin ihtiyacı olan temel bilgiyi ortaya çıkarıyor. Bir sanayi kuruluşu ile birlikte gerçekleştirdiğimiz daha yüksek bütçeli bir projemizde sprey teknolojileri konusunda kapsamlı Ar-Ge çalışmaları yapabilecek bir sprey diagnostiği ve sprey kontrol labı kurup her türlü sıvı enjektörünü geliştirme yeteneğine kavuşacağız. Modern teçhizatlarla donattığımız bu laboratuvarımız lisans derslerinin de bir parçası olarak öğrencilerimiz tarafından kullanılmaktadır. Projelerimizde lisans öğrencilerimiz çalışmakta ve öğrendikleri kavramları burada deneylerle pekiştirmektedirler.